Evet. Başladı mı? Hı, tamam. Başlıyorum. Arkadaşlar merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. YouTube'a ilk uzun metrajlı videomu çekiyorum şu an. Heyecanlıyım. Birkaç bir şey söylemek istiyorum bu konu hakkında. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda sizi şaşırtacak, belki üzecek, belki hüzünlendirecek, belki güldürecek içerikler bulabileceksiniz. Ya boş. Bunlara gerek yok. Şu an e, şeye gideceğim, markete gideceğim. Bir tanışalım, bir kaynaşalım istedim. Biraz kendimden bahsedeyim. Yapacaklarımdan bahsedeyim. Abdurrahman ben. Şu ışıkları da kapatayım. Ocağı kapattık mı? Bakayım şu ocağa. Evet. Yalnız yaşamanın sorunlarından birisi. Evden çıkarken her şeyi kontrol etmeniz gerekiyor. Ya binanın ışığı da sıkıntılı biraz. Çok kısa yanıyor. Çoğu yerde karanlık olabilir. Bu arada videoyu kesmemeyi düşünüyorum fazla. E, doğal olsun istiyorum. Hatta şöyle koyabilirim. Canlar, dışarıda kar yağıyor. Lapa lapa. Anahtar almadım ya. Dostlar anahtar almamışız. Uy. Neyse gidelim. Öyle. Parmak uçlarıyla. beş dakikada oldu, evden çıkamadım. Bir şey eksik ama ne eksik? Evden çıkamayanlar. Ufak bir rötarla evden çıkıyoruz. Asansör sessizliği yapalım. Klasik. Oo. Kar hızlanmış. Şemsiyemi açmam lazım. Evet, devam ediyoruz. Buyur abi, aleykümselam. Canlar yola düştük. Ananız. Yola düştük, gidiyoruz. Vallahi harika kar yağıyor. Evet, esas konumuz. <laughs> Yeni YouTube kanalı açtım. Aslında bu çoktan beri düşündüğüm şeyle yaklaşık. Merhaba abi. Merhaba. iki bin on beşten beri, iki bin on beşte ilk videomu çekmiştim YouTube'a. Ya çoğu kişi paylaşmıştı, öyle viral olmuştu. O da bir arkadaşımı çekmiştim açıkçası. Biraz e, müstehcen bir videoydu. <laughs> Ama çoğu e, mizah siteleri paylaşmıştı. Örnek veriyorum İnci Caps, işte e, Cezmi Kalorifer, Kemal Ekşioğlu gibi sayfalar paylaşmıştı videoyu.
Çocuklar şurada kayma yeri yapmışlar. Bir poşet olsa kayardım şurada. En azından. Evet canlar. iShowSpeed'i bilirsiniz. Şu siyahi olan var ya. Ay, adam çok çılgın ya. Yani ben de öyle çılgın videolar çekmek isterim. Çekebiliriz anca şuradan işte markete gidiyorum, onu çekiyorum. Bu da tanışma videomuz. Birkaç fikir sorabilirim size aslında. Benden ne tarz videolar beklersiniz? Ne çekebiliriz en azından? Aslında kafamda birkaç bir şey var. Bunları size de sormak istedim. <laughs> Mesela bir tanesi gelsin şu an. Biraz uğraşsam yapabilirim herhalde. Bu kadar hızlı olamam da. Belki onun üçte biri kadar hızlı olabilirim. Bu tarz videolar bekleyen e, arkadaşlarım yoruma yazabilirler. <laughs> Yok. Bu değil diyorsanız bir sonraki alternatif videomuz geliyor şu an. Evet, yok mu arttıran? Aslan atın. Aslan atan olursa bir kova suyu tepemden aşağı dökeceğim. Geldi mi aslan?
Geldi.
Geldi. Hmm. İkinci aslanla döküyorum. <laughs> Yani bu çok soğuk ya. Ay. Tam da video çekecek zamanı buldum ha. Bu arada videoyu izlediniz. <laughs> Ne düşünüyorsunuz? Neyse bunu direkt geçiyorum. Bunu sormuyorum. Sokakta kimse yok bu arada ya. Kimse yok, bir ben varım. Bu arada burası Kayseri. Kayseri'den selamlar. Böyle bilmiyorum, doğal bir video olsun istedim. Kayserili değilim bu arada. Memleketim çoğu hikayeye konu olan Yozgat. Köylü çocuğuyum ya. Elleham. Unutmayın, sıradaki videomuz gelsin. Bro bu tarz sana yakışır. Bu tarzdan devam et diyenler yoruma yazabilir. Gelsin bakalım. Merhabalar. Ya burada son zamanlarda ünlü olan birisi varmış. Ee, onu ev ziyareti yapmaya gelmiştik.
Ya kardeşim ne ünlüsü ya? Çek git ya. Burada öyle birisi yok ya.
Bu biraz sıkıntılı ya. Testo iyi geziyor bu konuda. Güzel, sağa sola iyi gidiyor. Herkes aynı yerde yaşamıyor sonuçta. Biri Türkiye'nin bir ucunda, biri bir ucunda. O zaman bunu eliyoruz. Bu ilk aşamada beni yorar. Ya alışkın da değilim aslında böyle sokakta video çekmeye. Bir tık da utanıyorum, çaktırmayın. İzleyen var mı ya? Bunu geçtik. Şimdi sıradaki videomuzu alalım.
Aa tamam ya. Bu tarz sana gider diyorsanız bu tarzdan devam edelim. Gelsin. Oh, para yağmur da geldi. Evet arkadaşlar. Son olarak, son olarak e, neydi lan o büyük hediye? Aslan, aslan değil öteki. Şelale gönderin. Kız arkadaşımın yüzünü göstereceğim. Şelale gönderin, hemen gösteriyorum. Hemen göstereceğim. Geldi mi şelale? Ya da geldi. Şu şurayı da bir yirmi bin like yapalım ya. Hemen gösteriyorum. Oy. Enteresan olan insanlar da atıyordu bu arada. İşte merak. Hmm. Bunu geçtik. Bunu yapamam. Bunu yapmam için bir kız arkadaşım olması lazım. Bir diğer videomuza geçelim. Bakalım bunu beğenecek misiniz? Lan Semirhan şurayı sermedin mi oğlum lan? Oğlum pide soğudu lan. Pide soğudu lan. Lan kola nerede? Şu kolayı ver lan. Lan lan kola. Lan kola devrildi bardak. Bardak oğlum. Lan oğlum nerede bu? Bardak ver lan lan kola devrildi lan. Lan Emirhan. Video izlediniz mi? Nerede lan? Nerede? Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Canlar marketten çıktım şu an. Tabii markette açmadım. Alacağımı aldım çıktım. Eve doğru gidiyorum. Ha bu arada en son ee, budur dediğiniz bir içerik göstermiştim. Onun hakkında ne düşünüyorsunuz? Hatta tekrar hatırlatayım şu an. Tekrar izliyorsunuz. Lan Semirhan şurayı sermedin mi oğlum lan? Oğlum pide soğudu lan. Pide soğudu lan. Lan kola nerede? Şu kolayı ver lan. Lan lan kola. Lan kola devrildi bardak. Bardak oğlum. Lan oğlum nerede bu? Bardak ver lan lan kola devrildi lan. Lan Emirhan. Yorumlarınızı merak ediyorum. Vallahi soğuktan da beynim durdu ya. Tam video çekecek zamanı buldum. Severiz ama. Zoru severiz. <laughs> Evet, şimdiye kadar size galiba beş altı tane bir video içeriği gösterdim. Yani açıkçası onların hiçbiri bana uygun değildi. Daha önce yapılmamış yapmak istiyorum. Bunun için düşünüyorum, planlarım var. Kim bu MrBeast ya? Heh. Gösteririz onlara. Nasıl YouTube'a video çekiliyormuş göstereceğiz hep beraber. Yani iyi kötü yorumlarınızı bekliyorum. Takip ederseniz mutlu olurum. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyeceğim ama aa videoyu şununla bitirebilirim. Oy, bekleyin, geliyor. Video kapanışını böyle yapalım ya.
Beyler harikaydı be. Bro kaç yıldır kayıyorsun?
on yıldır abi.
on yıldır.
Ben yirmi beş yıldır.
Sen yirmi beş yıldır. Yani bayağı uzmansınız. Hadi kayalım.
Poşetlerle abi bir tane.
Evet. Canlar. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayalım.